Kanka bugün Ramazan biliyor musun? Gerçekten mi? Evet. Tamam. Kanka ellerine sağlık. Lahmacun çok güzel olmuş. Bir şey değil kanka. Ya sen nasıl bu kadar ince oldun ya? Kanka ben çok acıktım. Ne zaman gece olacak? Merak etme gece olacak gel. Biz zaten şimdiden bir okula gidelim gel. Kanka çok acıktım. He ben acıktım kanka, bak buralar hep kemik oldu artık. Sen de nasıl? Kanka benimki bayağı gözüküyor. Oo sen daha acıkmışsın. Kanka artık sesim bile değişmeye başladı. Açlıktan. Ya benimki de biraz değişti. Oy, çok acıkıyorum. Okula varınca ki can çekittirerek yiyorsun. Bak kazayla orucumu bozacağım şimdi. Ne olur benim gözümde yeme, canım çekiyor. Kanka merak etme zaten bitti yemek. Tamam. Kanka benim işim bitmek üzere. Kanka kendine gel. Senin işin bitmez. Sen rahat ol. Koçum benim biraz daha dayan. Dayan. Kanka çok zayıf oldum artık. Daha fazla dayanamayacağım sanırım. Kanka dur merak etme. Daha dayan dayan. Akşam olmaya az kaldı. Evet. Dükkan. Evet dönerci mi? He. Abicim. Heh, tek indirimler de mi çıktı? İyi iyi. Abi çabuk 1 milyon lahmacuncu da mı? Tamam tamam. Abicim bize 1 milyon lahmacun gönder. Tamam mı? Tamam tavuk döner de olur. Getirin bir şeyler. Tamamdır kanka. Bugün yemekler benden. Ya sen de 2 dakika bayılma be. 3, 2, 1, okundu. Niye okunmuyor? Birazdan okunur kanka. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Okundu. Hadi yemekleri. Daha yemekler gelmedi mi? Ya daha yemekleri göndertmedin mi ya? Ya dur ben yemekleri göndertmiştim. Yemekler nerede kaldı?
Yemekler nerede kaldı? Burada sadece suyla orucumuzu açıyor. Yemekler nerede kaldı? Dün dün. Gulululululu. Sen Ç174 sen getirdin mi yemekleri? Ver şunu bakayım. Heh, adamsın kanka. Abi çatıyı kırdım.